Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle beraber YKS sonuçlarıma bakacağız. Bu arada YKS sonucumu çok merak ediyorum. Çünkü geçen sene sayısalda bir net yapmamıştım. Bu yıl net yaptığımı düşünüyorum. Sizle beraber hemen bakacağız arkadaşlar. Geçen sene sayısal, AYT sayısalda herhangi bir net yapmadım. Sözel bir bölüm okuyorum bu arada. İki üniversite okuyorum. Birincisi İlahiyat, ikincisi Uluslararası İlişkiler okuyorum. Bu yılda arkadaşlar hazırlığı geçtiğim için yine de YKS'ye girdim. Sayısaldan birkaç net de olsa yapmak için. Hemen bakalım yapmış mıyım? Bu arada telefonum bozuk olduğu için tabletten bakıyorum. Yani yüz yüze bizzat sizle beraber konuşmak isterdim ama telefonum, yedekteki telefonumu, yani şu anki video çektiğim telefonun kamerası kötü olduğu için o yüzden bununla anca bu şekilde çekebiliyorum arkadaşlar. Hemen girelim sizinle beraber. Bakalım nasıl oldu. Şu anda girdim. YKS sonuçlarıma bakacağım. Sonuçlarıma girdim arkadaşlar. Ben çok merak ediyorum sonucumun nasıl olduğunu. Böyle kısa bir video çekmek istedim. Çünkü herkes YKS sonucunu paylaşıyor. Ben de paylaşmak istedim. Kendimi de gösteremiyorum. Bizzat konuşmuyorum. Çünkü dediğim gibi kameram bozuk. O sebeple arkadaşlar. Ama size göstermek istiyorum YKS sonucumu. Sayısalda net yapmadım mı yaptığımı çok merak ediyorum. Yani sonuç olarak YKS'de şu şekilde sayısalda özellikle net yapmışım. Baksanıza sayısalda 187 puanla 1 milyon 200. sıralamaya girmişim. Ama yani yine de yapmış mıyım, yapmışım. Geçen sene iki çizgi vardı Y sayısalda. Bu sefer yapmışım. Ama geçen sene bu sayı sıralamayı yapsaydım daha iyi olurdu. Benim YKS sonucum bu şekilde arkadaşlar. Zaten hali hazırda okulumu okuyorum yani. Bir üniversitede okuyorum. Ama dediğim gibi sayısaldan net yapmak için bu yıl girdim YKS'ye. Ya 500 puan alsaydım, 500 puan, 400 puan falan belki daha iyi olurdu ama benim için hani belki bir ihtimal verebilirdim sayısal bölüme. Ama öyle olmadığı için arkadaşlar ben şey yapacağım yani bu şekilde. Ama bu beni mutlu etti. Yani sayısal zekamın olduğunu da düşünüyorum. Sayısal yapabildiğime de inancım yani olduğunu, yani inancım olmuş oldu arkadaşlar. <laughs> Çünkü geçen sene yapamadım bu sebeple. Size de göstermek istedim. Çok mutlu oldum ben sayısalda net yapabildiğime. Yani düşük bir net olsa da en azından netimi hesaplanmış. Bu çok güzel bir şey bence. Güzel bir başlangıç olabilir. Bilmiyorum arkadaşlar, bu şekilde. Böyle bir kısa video çekmek istedim sonucumla alakalı. Geçen seneki puanlarım daha yüksekti bu arada. TYT falan. Yani 240 falandı benim TYT puanım. Sözel puanım da 239'du. Eşit ağırlık puanım 218'di. Sayısal puanım yoktu. Dil puanım da yoktu zaten. Çünkü dilden girmiyorum. Ama sayısal puanımda iki çizgi vardı. Bu şekilde arkadaşlar sonucum. O zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip bildirimleri açıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.